Ya bırak şu yakamı ya! Bak sen, o Seyit denen adamı yakalayayım da! Yürü! Hah, ha, işte orada, senin namussun! Seni... Yürü! Tüy enselendik! Kurtulamazsın elimden! Dur, kaçma, kurtulamayacaksın elimden! Ah! Gel anam, yakaladım! Ne yapıyorsun Makbule teyze, Alçak sahtekar! Ben de bu herif içkiyi nereden buluyor diyordum. <laughs> Dur. Yapma Leyla hanım, herkesin bir... Haysiyeti var! Sus! Haysiyeti varmış! Eh ulan, ben de seni bu apartmandan attırmazsam! Var mı ya, o herkes uyuyor ya! Sen hiç konuşma! Yukarıda Allah var, ben de şahidim içki taşıdığına! Yetti be, yetti! Ha. Kocası içki içer, günah bize! <laughs> Aaa! <Ha. gülüyor> üstüme iyilik <laughs> sağlık, bu da sarhoş! Sen görürsün! Görüşürüz bakalım! <laughs> İcat çıkardı pezevenk. Herkes bizimle uğraşıyor ya. Zıbardın mı kız? Hı. Ayaklarım ağrıyor. Hangi cehennem dedin kaç saattir? Nöbet tutuyor. Eyvah! gece bekçisi yazın da kurtulalım. <laughs> Bundan sonra hep fiski içeceğim. Oh. <laughs> İç biraz içini ısınır. <laughs> Amanın ölü yap, ne oluyor sen be çatlak mısın? Çatlam. Kollarını boynuma sar bakayım. Ay, elleşme sakın ha. Elleşme diyor. Doktorun dediğini biliyor. Doktorun da anasını eşekler kovalası. Ulan imansız karı <gülüyor> sorun! <gülüyor> Sen de parmağını koyalım. Olur! <laughs> Sen doktora boş ver, sarıl lan imansız Yapma, karı! karı! Ne? Yangın! Ha? Yangın çıktı! Ne yangın? Çıktı? Alarım! Ha? Ulan tam zamanını buldun yangını çıkartacak! Ayy. Alarım, alarım ulan! Ne? Savunun itfaiye geliyor, Allah Allah! <laughs> Yangın var! Allah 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 Allah! Topunuzun kökünü kurutacağım! Allah <laughs> Allah Allah Allah! Savunun! Savunun! <laughs> Hiç korkmayın! Yangın tatbikatı var! Geliyor! <laughs> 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 Gel Vay be! Dönüşte şey, bana bir vodka! <laughs> vodka değil! <bir. Gülüyor> Kabul Allah Allah Allah! Kabul ol! bu bayı! Allah Allah Allah! Allah, Allah, Allah. Şeyy! Geldim! Dur, duramıyorum! <laughs> Sana kim emir verdi ulan? Delirdin mi ha? <laughs> verdiniz bayım! Alarm verildi inşallah! <laughs> ulan yangın mangin yok! Delirdim, delirdim! Dur, çıldırdın mı? Eşşe Çıldırdım! <gülüyor> yangın <laughs> geldi masamı kaçırdım! <laughs> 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 üstüme. Yardımlar çıkartıp bakalım. Tümem sus! <gülüyor> <gülüyor> Ay! <gülüyor> Ay! Karakola doğru karakola! Hiçbir suçum yok benim, bırakın! Alarmı siz verdiniz! Bitti, Aman sıkı tutun! Her eee! an üstümüze saldırabilir Bitti. karakola gidelim! Bırakın onu, ne yaptı bu adamcağız? Ne yaptı Bitti, ha? Bu Daha bu ne yapacak? Evi başımıza doğru, yıktı. Doğru, ben davacıyım. Ben vazifemi yaptım. Ben de davacıyım. Bu herif hem canımıza hem malımıza kastetti. Attıralım bu apartmandan! Davacı olanlar söylesinler! Davacıyım, defolup gitsin bu apartmandan! Evet, ben de davacıyım! Kusura bakma, bizim hanım da davacı! Ben de davacıyım! Siz Ferit bey! Ben davacı olamam efendim, emri siz vermişsiniz! Durun, durun, bir dakika efendim, beni dinleyin! <laughs> bir yanlışlık olmuş, hepinizden özür dilerim! Bizim çocuklar ya maalesef zile onlar basmışlar. Hadi tutun beni. Karakola götürün. Hapse tıktırın. He? Ne duruyorsunuz? Götürsene. Söz. Seninle hesabımız daha bitmedi. Hesaplaşalım. Efendim. Ortada bir yanlışlık da olsa bu herif hepimizin canına kastetmiş bulunuyor. Apartmanın huzuru ve selameti bakımından bir zabıt tutup 15 evet, gün içinde evet. bu serseriyi. Attıralım. Buyurun. Elinizden geleni ardınıza koymayın! Beni bu apartmandan attıracak daha anasından doğmadı! Ulan senin babanın da, senin de! İbrahim! Şu zırıltıyı al, belki demiri para eder oğlum, hadi bakın! Bayramın mübarek olsun! Senin de! kendine bir şey alırsın. Sağ ol, Allah seni başımızdan eksik etmesin. Bayramın mübarek olsun baba. Senin de oğlum. Al bakayım. Takın bu apartmanda memur bey, übeyt baba, mahir beylerden başka kimseye bayramlaşmaya gitmek yok. Tamam mı? Tamam. Hı. Çok yaşa kızım. Duydun değil mi? Başka kimseyle bayramlaşmak yok. Çabuk yürüyün, Übeyt Bey mezara gidecek. Bekletmeyelim adamı, hadi yürüyün bak. Oku bunu oku, kovuldun! 15 güne kadar gidiyorsun bu apartmandan! Benim okumam yok! Görüşürüz bakalım, 15 güne kadar kim kimi kovuyor! Heyecanlanma! Göreceksin, çok kolay olacak. Seyidi içeri çağır, soy üstünü, imdat diye bağır. Gerisine karışma! Zaten bütün apartman attırmak için uğraşıyor herifi. Çıkıyorlar! Übeyit bey gidiyor işte! Karı, ben bir Mahir beyleri ziyaret edip geliyorum.